Yaptığı kahve köpüksüz. Gerçekten güzel yapıyor, köpüklü yapıyor. Kahve başından sonuna kadar telveli. Bunun yaptığı kahve köpüksüz maalesef. Su ve kahveyi sadece karıştırmışsın gibi bir tadı var. Sıradaki benim de favorim olan Arzum Okka. Gerçekten güzel yapıyor, köpüklü yapıyor. Kahve başından sonuna kadar telveli. Bakalım tadına. Gerçekten güzel. Gerçek Türk kahvesi içtiğimi hissediyorum. Benim tavsiyem Arzum Okka. Çok güzel.
Bir de fiyat olarak daha uygun olan bir diğer makinemiz Kiwi. Pek fazla bilinen bir marka olmasa da ürünleri güzel. Ben beğeniyorum. Bir de kahve makinesini nasıl kahve pişirdiğine bakalım. Köpüklü, gayet iyi. Bakalım. Güzel. Yani ikisi aynı diyebilirim. Gayet güzel yapmış. Evet. Başarılı. İki cihaz için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ancak her ürünü kaliteli olan Philips için aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef. Köpüksüz yaptı. Tadı olarak da kötü maalesef. Kahve olarak Aerosting Lab. Türk kahvesi ve espresso kahveleri gayet çok güzel. Sipariş verdiğinizde size özel çekirdekler o an çekiliyor, paketleniyor ve o şekilde kargoya veriliyor. Güzel bir marka. Tadı olarak çok güzel. Evet, kahve makinelerimizin hepsinden kahvemizi yaptık, içtik, tadına baktık. Tavsiye olarak Okka veya Kiwi tavsiyemiz. Kahve yaparken kullandığımız su arıtma suyuydu. Arıtma suyumuzun musluğu özel 3 yollu musluk. Bir tarafından şebekeden gelen sıcak ve soğuk su. Diğer tarafı ise arıtma suyu. Ürünümüz dijital. Kırmızı kısımdan şebekeden gelen suyu görüyoruz. Mavi olan kısımdan da arıtmadan gelen suyu görüyoruz.